Hadi. Hadi. Hadi diye. Hadi diyorum. Bir şey etme bak. Şey etme. Ben seni annem yerinde bir arıyorsun. Sen çocuk musun? Bebek misin? Hayal misin? Anne dersene. Sen konuştun sonra. Aldı işte. Heh.
Ne bari?
Uğraşmam. Hayır. Ben annem yerinde sen beni arıyorsun. Sen bebek misin? Hayal misin? Bebeksin sen sen. Ama annem bir şeyim. Şimdi başta baba anne yok mu? Of! Sinirim konuştum ben ya. İki dakika. Sen mi sordun? Salak. Değil mi? Bak sen salak mısın? Ben onu sen bağırıyorsun. Ya bak bir ya. Beni deme. Bak bana beni deme. Beni deme bana. Beni deme. İşte sen beni diyorsun ya. O yüzden de ya şey ağzını şişeceğim. Değil mi bu kızım? Senin kardeşini söyleyeceğim. Aptal. Sen bir öğretiyorsun biliyor musun? Karıyı yaşlı kadınlar pozmemi alıyorsun. Yaşlı bir de kızlarla öğretiyorsun. Aptal. Bir de beni diyor. Beni süs diyor. Ben susmam. Senden yaparım. Mor. Baba osma. Bitmedi dur. Sen salak mısın? Bak kapat.
Telefonu kapatınca.
Kapat bak. Diyor diyor. Kapatayım ya. Kapatayım.